Çocuklar, sessiz olun. Bu yıl eski coğrafya öğretmeniniz rahatsızlandığı için dersleriniz boş kalıyordu. Ama artık öyle olmayacak. Yeni coğrafya öğretmeniniz gelecek birazdan. Kendiniz tanışırsınız artık.
Hocam, sınıfta coğrafya okuyan yok ki.
Okursunuz, okursunuz. Yeni öğretmen hepinize sevdirecek coğrafyanı.
Şimdi ayvayı yedik işte.
Ay, geliyor işte. Neyse çocuklar, size iyi dersler. Selam çocuklar.
Selam öğretmenim.
Ben sizin yeni coğrafya hocanızım. Adım da Şehla.
Ben de Emre hocam. Memnun oldum.
Aa, sapık çocuk. Ben tanışmak için mi söyledim ismimi?
Ya ne için söylediniz hocam?
Tanışmak için söyledim.
Allah Allah. Çattık ya.
Bana bakın, siz okula telefon getirmiyorsunuz değil mi?
Hayır hocam, getirmiyoruz. Niye sordunuz?
Buradan önce ders verdiğim okulda çocuklar, daha doğrusu, sapıklar benim resimlerimi çekmişti. Bakanlıktan zor kurtuldum valla. Bakın, şimdiden söylüyorum, eğer içinizde böyle sapıklar varsa çıksın ortaya.
Yok hocam, bizde öyle çocuklar yok. Pırlanta gibi çocuklarız hepimiz.
İlk sesin çıktığına göre birinci sapık sensin.
Hocam ne sapığı ya.
Sus, terbiyesiz. Şehla'yım ben Şehla. İnsanı gözünden anlarım.
Çekecek çilemiz var bundan.
Coğrafyadan ne biliyorsunuz? Sen, arkadaki, sorum sana. Kaç kıta vardır?
Ben mi hocam?
Yok ben. Kızdırma beni. Soruma cevap ver. Kaç kıta vardır?
İki mi hocam?
Tüh, Allah seni kahretsin. Bir de iki diyor.
Kaç kıta var peki hocam?
Bilsem sana sorar mıydım?
Bilmediğiniz için mi bana sordunuz?
Sus. Şehla'yım ben Şehla. Benim bilmediğim bir şey yok.
Ya, tabi tabi.
Adın ne senin?
Adım Umut hocam.
Umudun kesilsin. Sapıklardan biri de sensin.
Nasıl öğretmen bu ya?
Yarın dersimiz var. Yarına hepiniz coğrafyadan bu zamana kadar öğrendiğiniz her şeyi anlatacaksınız.
Ne, yarın mı? Ama yarına kadar öğrenemeyiz ki.
Ben anlamam. Hepiniz öğrendikleriniz iyi bana anlatacaksınız. Anlatmayanı geberteceğim.
Allah kahretsin ya.
Emre, ne okuyorsun kuzucum?
Coğrafya okuyorum babaanne.
Ben seni hiç coğrafya okurken görmemiştim.
Sorma babaanne. Yeni coğrafya öğretmeni geldi bugün okula. Bize coğrafyadan bu zamana kadar öğrendiğimiz her şeyi soracak. Bu yüzden tüm kitabı ezberliyorum.
Olmaz öyle şey. Siz alim misiniz bu kadar şeyi aklınızda tutasınız? Adı ne öğretmenin?
Adı Şehla'ydı galiba.
Yarın mı coğrafya?
Evet babaanne, yarın.
Güzel. Yarın geliyorum o okula.
Ama babaanne, acısını benden çıkarır sonra.
Hiçbir şeycik olmaz. Bakalım Şehla mı yaman yoksa Nazmiye mi? Evet, Emre, ne öğrendin anlat bakalım.
Hiçbir şey öğrenemedim hocam.
Niye dersine bakmıyorsun? Sapıklıktan başka yaptığın bir şey yok mu senin? He he hey. Sen kimsin? Ben Emre'nin babaannesiyim. Ne için bölüyorsun dersimi? Çocuklara fazla ders veriyorsunuz. Biraz ders vermeyi azaltırsanız iyi olur. Sana ne be kadın? Ders benim dersim değil mi? İstediğim kadar ders veririm. Torun da benim torunum. Veremezsin dediysem veremezsin. Yetti canıma. Ben Şehla'yım Şehla. Kimse benimle baş edemez. Çık dışarı be kadın dersimden. Seni disiplin kurumuna şikayet edeceğim. Selam da söyle. Şehla. Terbiyesiz. Narin ismimi ağzına alma. Tüküreyim senin o kırmızı kafana da, ismine de. Sapık. Saçıma gözü düştü. Şimdilik gidiyorum Şehla. Kendine iyi bak. Hadi çocuklar, size de sabırlı dersler. Şehla, bakar mısın buraya? Ne var be? Hadi, öptüm. Ailece sapık bunlar. Babaanneni okula çağırmak neymiş? Bunun hesabını vereceksin Emre.
Babaanne, sana demedim mi okula gelme?
Geldim de fena mı ettim evladım?
Evet, Şehla öğretmen bugün bana getir götür işlerini yaptırdı.
Ne dedin? Yarın o okula geliyorum.
Babaanne, bir saattir ben ne diyorum? Okula bir daha gelmeyeceksin.
Tamam torunum. Sen istemezsen gelmem.
Sonunda beni anladın babaanne. Şükürler olsun.
Hav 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 hav.
Öğretmenim, niye köpek gibi havlıyorsunuz? Yoksa köpek falan mı ısırdı sizi?
Hayır çocuğum, köpek ısırmadı. Benim bahçemde 4-5 tane köpek yavrusu var. Her gün havlıyorlar. Bir kötü de sesleri var göresin. Onların havlamaları kulaklarımdan gitmiyor. Bana da bulaştı havlamaları. Hav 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 hav.
Hocam, belki de acıkmışlardır. Bir şey vermiyor musunuz köpeklere?
Aa, aa, ne vereceğim köpeklere? Çıkıp gitsinler diye vermiyorum. İyice dadandılar bahçeme. Sanki hayvanat bahçesi benim bahçem.
Ama ölürler hocam.
Ölürlerse ölsünler. Bana ne? Aa, yavrulayıp yavrulayıp benim üstüme atıyorlar köpekleri. Sanki ben köpek dadısıyım.
O zaman azdırın hocam köpekleri.
Zaten öyle yapacağım. Neyse, ben oturayım da derse başlayalım.
Hocam, girebilir miyim?
O, Emre Beyler de teşrif etti. Neredeydin sen? Niye gecikiyorsun okula?
Özür dilerim hocam. Sabah alarm çalmış duymamışım.
Sen bilmiyor musun, ben derse gecikeni sınıfa almam.
Yok hocam, bilmiyordum.
Sırf babaannenle muhatap olmamak için seni derse alıyorum. Bu seferlik affedildin. Geç otur.
Sağ olun hocam.
Emre, ben geçen hafta ne demiştim?
Ne demiştiniz hocam?
Coğrafyadan öğrendiklerini bana anlatacaksın dememiş miydim? Herkes anlatmıştı. Bir tek sen kalmıştın.
Hocam, siz onu unutmadınız mı?
Ben Şehla'yım Şehla, hiçbir şeyi unutmam. Hadi tahtaya.
Of ya.